Herkes boksun ne olduğunu biliyordur. Sadece yumruklarınızı kullandığınız belirli kurallar çerçevesinde bir ring içinde yapılan dövüş sporudur. Bu yüzden bu iki dövüş sanatını birbirleriyle detaylıca karşılaştırmadan önce Wing Chun'un ne olduğunu bir inceleyelim. Wing Chun Çin'den çıkmış bir savunma ve dövüş sanatıdır. Bu sanat popülaritesini çoğunlukla Yip Man'in öğrencisi Bruce Lee sayesinde kazanmıştır. Bruce Lee filmlerini izlemişseniz nasıl dövüştüğünü bilirsiniz. Oldukça etkili ve güçlü bir dövüş sanatıydı. Wing Chun gösterişten uzak, tehlikeli anlarda en basit ve etkili bir tarzla tehlikeyi savuşturma ve rakibi etkisiz hale getirme hareketlerinden oluşan bir dövüş sanatıdır. Wing Chun'da sadece el hareketlerinden değil, tekmelerden de oluşmaktadır. Tekvando'da olduğu gibi vücudun yukarısına atılan tekmeler, rakibe saldırması için açık verildiğinden yoktur. Daha çok vücudun alt ve orta seviyelerine atılan tekmeler vardır. Ayrıca Wing Chun'da silah kullanımı da vardır. Silah derken burada bahsedilen şey tabanca gibi patlayıcı silahlar değil de eski tarz kılıç ve mızrak gibi silahlardır. Wing Chun'daki ana prensip gereksiz güç kullanımından kaçınıp rakibin gücünü kendi çıkarına kullanmaktır. Bu dövüş sanatında akan bir nehir gibi olmanız gerekir. Bu açıklamalardan Wing Chun'un nasıl bir dövüş sanatı olduğu az da olsa anlaşılmıştır. Bu bir yakın mesafe dövüş sanatıdır. Şimdi esas gelelim konu olan Wing Chun kullanan biri, boks kullanan birine karşı ne kadar etkilidir ve yenebilir mi sorusuna. Öncelikle aslında iki spor birçok yönden birbirlerine oldukça zıttır. Burada karşılaştırma yaparken iki sporun farklı şartlar altındaki karşılaştırmasını da dikkate almamız gerekir. Fakat ilk olarak temelleri karşılaştıralım. Hız bakımından Wing Chun'un boksa karşı bir üstünlüğü yoktur. Boks, Wing Chun'a göre daha agresif ve acımasızdır. Çünkü direkt olarak rakibi nakavt etmeye odaklı bir dövüş sanatıdır. Bunun aksine de Wing Chun daha yumuşak ve gericidir. Fakat aynı zamanda da rakibin zayıf noktalarına saldırı yapar. Boksa başlayanlara ilk öğretilen şey uygun bir savunmadır. Bu yüzden Wing Chun'da amaç zayıf yönlere saldırmak olduğundan boks kullanan rakibe karşı zorluk çekebilir. Fakat asıl belirleyici unsurlara gelirsek yukarıda da bahsettiğimiz gibi koşullardır. Rakiple nerede, ne zaman ve nasıl karşılaştığınız gibi ortada büyük belirleyici unsurlar vardır. Örnek olarak boks kullanan biri, Wing Chun kullanan biriyle boks ringinde belirli kurallar çerçevesinde dövüşürse, Wing Chun kullananın yenme ihtimali oldukça düşer. Ancak boks bir seyirci sporuyken Wing Chun bir yaşam mücadelesidir, savaş sanatıdır. Wing Chun kullanan kişinin boks ringinde tüm silahlarını kullanmasına izin verilmez.
Ancak sokaklarda kural diye bir şey yoktur. Gerçek bir dövüşte Wing Chun kullanan, rakibin birinci silahını yok ederek boks kullanan kişiyi yenebilir. Sonuçta bu Wing Chun'un temel prensiplerinden biridir. Boksörlerin birinci silahı da elleridir. Ellerini saf dışı bırakırsanız boksör zayıf duruma gelecektir. Sonuç olarak baktığımızda aslında bu iki dövüş sanatını karşılaştırmak tam olarak mümkün değildir. Çünkü koşullar dahilinde sıradan sokak serserileri bile bu iki dövüş sanatının profesyonellerini yenebilirler.